Eğer izin verirsen nefes almaya tekrar başlıyorum. Kerim. Efendim?
Alo abla. Mukaddes kapıyı dinliyor.
Ha?
Kadının kulağı kapıda.
Ne oldu?
Mukaddes. Mukaddes Hanım.
Ay bisküvi parçaları dökülmüş de ayak altında ezildi herhalde.
Yarın toplardık makineyle.
Hı hı. Aa, sen de mi buradaydın? Dışarıda zannediyordum seni.
İyi geceler.
İyi geceler.
Işığı kapatayım mı?
Kapat kapat.
Bitir şunu, merak ettim.
Efendim enişte.
Mustafa'yı bulamadın mı hala?
Buldum buldum. Yaşar'la aramadığımız delik kalmadı. Sonunda sahilde bir izbede buldum gerizekalıyı. Kerim'i yaralamış.
Ne diyorsun?
Neyse önemli bir şey yok herhalde ki çekip gitmişler.
Şikayet etmemişler mi?
Yok etmemişler. Ya bunlar Mustafa'yı bu işin içine dahil etmek istemiyorlar.
O senden aldığı şey hala onda mı?
Yok hayır, onu da denize fırlatmış Kerim.
Sıfır, sıfır elde var, sıfır.
Aynen öyle.
Peki. Peki ne yapalım?
Ben yarın Mustafa'yı ifade vermeye götüreceğim. Onlara karşı ifade verecek.
Ya inşallah Münir. Ben hiç güvenmiyorum bu adama.
Merak etmeyin işte. O kadar hırslı ki onlara zarar vermek için her şeyi yapar.
Aman sakın yalnız bırakma.
İşte ifadeyi verecek, ondan sonra birlikte İstanbul'a döneriz.
Ha. Perihan Selim'le görüşmek istiyor.
Ben gelecek hafta için zaten bir görüşme talep ettim. Ya neyse gelince konuşuruz zaten.
Tamam, tamam görüşürüz.
Hadi iyi geceler işte.
Selim'le görüşmeyi ayarlayacağım diyor.
Mustafa ne yapmış?
Kerim'e bulaşmış ama şikayetçi olmamışlar. Yani her şey kontrol altında. Yarın ifade vermeye götürecek.
Sen benden bir şeyler gizliyorsun. Bunu hissediyorum.
Daha fazla ne gibi bir rezillik olabilir ki Perihan? Ha? Allah aşkına. Allah aşkına neyi saklayacağım senden?
Bakalım yarın için ne diyecek Erol Bey, izin verecek mi?
Niye izin vermesin kızım? Doktor randevusu bu.
Evet ama kaç gündür izindeydim zaten. Şimdi merhaba yarın için izin istiyorum deyince hoş olmayacak.
İstersen ben konuşayım.
Ne münasebet.
E çekinme o zaman.
Bu randevuyu zar zor aldık zaten. Aman kaçırmayalım yani. Bir kez daha mahcup olmayalım doktora.
Konuşacağım. Girme girme. Şurada ineyim ben. Olur. Sağ ol. Söylesem belki.
Akşam, akşama. Hadi. İyi işler.
Akşama balık yapalım mı?
İşte ben de onu söylüyordum.
Tamam.
İyi siz salata yapın, ben balıkları alır gelirim.
Tamam, olur.
Görüşürüz.
Hareket etmeden şu kemerini takıversene.
Tamam tamam. Akşam ne konuşuyordunuz?
Kiminle?
Fatmagül'le. Mukaddes Hanım'ın bu kadar ilgisini çeken ne konuşuyordunuz acaba?
Mukaddes Hanım'ı bilmiyor musun? Sürekli kulağı kapının dışında. İki kişiyi baş başa da görünce meraklı Raziye işte.
Of.
Kaybettiğimiz 18 yılın telafisi yok. Hayatında yarattığım gediği kapatmanın imkanı yok biliyorum. Ama yine de bana gel diyeceğin günü iple çekiyorum. Sahip olduğum her şey senin. Bütün varlığım. Sahip olduğum her şey senin. Bütün varlığım.
Tohumlar?
Mukaddes! Tohumlar nerede? Heh, tohumlar diyorum, tohumlar.
Al.
Sağ ol. Bak, bütün toprağı kabarttım ben de Meryem ablanın dediği gibi. Şimdi de çim ekeceğim. Çiçekleri de artık Meryem abla gelince kendi eker.
Hı?
Sen ne yapıyorsun?
Gömü buldum ben de.
Ha?
Hadi kolay gelsin sana, evi topluyorum ben de, hadi.
Sağ ol, sağ ol. Sana da kolay gelsin. İşin bitince gel bak ama, tamam?
Randevusunu iptal etmiş de bir hasta. Bana haber verdiler şansıma. Yani şimdi buna da gitmezsem yine ileri bir tarihe verecekler.
Ne doktoruymuş bu kızım? Bilmediğimiz neyin var?
Kontrol bir şey değil.
Bir şey değilse ne acele ediyorsun? Başka zaman gidersin. Yarın 100 kişilik rezervasyon var.
Aslında
Daha işe başlayalı kaç gün oldu? Sürekli izin alıyorsun Fatmagül.
biliyorum. Zaten utana sıkıla sordum ama gitmem lazım.
Gitmen lazımsa gidersin. Ama bu kaçıncı oldu?
Haklısınız, çok üst üste oldu ama inanın bu son.
Son olsun zaten. Bak seni kadrolu yaptık. Sigortanı başlattık. Böyle zırt pırt izin olmaz. Burası iş yeri. Bak şu kadıncağıza tek başına canı çıktı 3 gündür.
Biliyorum.
2 gündür benim hanımı çağırdık yardıma. Hava düzeldi. Gruplar gelip gitmeye başladı. İşler çok. Biraz bizi düşün canım.
Yarın ben erken gelirim, geç çıkarım.
Hepimiz insanız. Hepimizin işi gücü oluyor ama senin biraz fazla oldu geldiğin günden beri. Yarın erken gel, geç çık. Ne yaparsan yap, beni yolda bırakma.
Peki Erol Bey.
Hadi, hadi.
Mehmet yakma fırını. Daha hiçbir şey hazır değil.
Ben şimdi hazırlarım hepsini. Birazdan yakarım fırında.
Tamam.
Sen de düşürme yüzünü artık. Bak izin verdim.
Yok, ben onun için değil de...
Azarlandı diye.
Patron söyleyecek tabii.
Evlenmemize birkaç ay vardı. Ben çok çalışıyordum gece gündüz. Uzun süre dönmüyordum bazen. Dönemiyordum. O sırada tanışmışlar.
Yani olay gecesinden önce de biliyorlardı birbirlerini.
Birliktelermiş ama o geceye kadar bir şey olmamış herhalde. Yani şey olarak.
Cinsel ilişkiye girmediklerini söylüyorsun.
O geceye kadar öyleymiş.
Devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.